Şimdi MR sonucu 4-5 gün sonucunda çıktı. Doktorumuzun açıkladığına göre beyinde ağır hasar var. Özellikle sol beyin olduğunu söyledi. Uyanır mı uyanmaz mı diye sorduğumda da buradan sonra ben dönen olduğunu hiç görmedim dedi. Ama Rabbimin bir sürü mucizesi var bildiğiniz gibi. Sabırsızlıkla bekliyorum kızımın uyanmasını. Uyanacağına da eminim. Bir umut işte, kapıda bekliyoruz. Bir çıkacaklar, uyandı inşallah. Uyandı diyecekler diye dua ediyoruz. Kötü şeyler söylüyorlar. Hiç iyi söyleyen bir doktor çıkmadı. Buradan sonra uyanmayacağını, klinik olarak daha uyanamayacağını söylüyorlar ama nice insanların yıllarca uyuyup uyandığını biliyoruz. Dua ediyoruz. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. Yani iyi bir şey söyleyen doktorumuz yok. Mahkememizi dün avukatımıza verdik. Gerekli yerlere davaları açacaklar. Zaten 24 saat burada mutlaka başında bekleyen, yani yoğun bakım kapısında bekleyen yeri geliyor ben kalıyorum. Bir gün annesi kalıyor, bir gün dedesi kalıyor. Dönüşümlü olarak kalıyor çünkü evde daha iki tane daha çocuk var. Biri 8 yaşında, biri 16 aylık. Annesinin onlarla da ilgilenmesi gerekiyor. Oğlan bugün psikoloğa başladı. Hırçın hareketleri var. Onların da tedavisini gerçekleştirip onları da kaybetmeden bu süreci atlatmaya çalışıyoruz. Zor bir süreçteyiz ama başaracağız inşallah. Benim kızım hastaneye geldiğinde, ilk Anadolu Hastanesi'ne gittiğinde, oradan da buraya sevk olduğunda, burada tomografileri çekilirken bile uyanıktı. Baba diye bağırıyordu. Bacağını ellediklerinde bağırıyordu. Babacığım buradayız diyordum. Göz göze geliyorduk, bakıyordu. Ama ameliyattan sonra her zaman işte beyne pıhtı atabilir, beyne pıhtı atabilir, böyle bir riskimiz var diyen doktorların bunu önlem için bir şey yapıp yapmadığından endişe duyuyorum. Veya pıhtı attıktan sonra mı yapılıyor bu iş? Atmadan önce bir önlem alınamıyor mu? Veya bunun kontrolü nasıl yapılıyor? Bir tek kafamda orada. Yani bu kadar sağlam girip bir tek bacağını belki kesip kurtarabilecektik. Bacağını kurtaralım derken kızımdan olmak bana çok koyuyor. Bir tek beynimde soru işareti bu. Yani sağlam girip nasıl beyne pıhtı attı? Pıhtı atabilir deniyordu. Bunun önlemi için bir çözüm yok muydu? Kontrol yapılıyor mu? Nasıl yapılıyor? Bunları bilemiyorum. Bunlara soru cevap. Ben bu sorularıma cevap istiyorum. Tabii daha vermeye cesaret edebilen çıkmadı.